Bugünkü sohbetimizi Arkadaşlar merhaba, Başkanın Gündemi kanalına hoş geldiniz. Ben Metin Öz. Bugünkü sohbetimizde WordPress için gerekli temel eklentilere değineceğiz. Hatırladığınız üzere bir önceki sohbetimizde WordPress için temel ayarları yapmıştık. Şimdi temelden profesyonel web site kurulum rehberimiz için WordPress için gerekli eklentilere gelin beraber bakalım. İlk eklentimiz Advanced Editor Tools. Arkadaşlar bu eklenti yazı yazma alanınızı özelleştirip geliştiren, birçok ek ayarları ekleyen bir eklenti. Kesinlikle kurmanızı tavsiye ediyorum. Bu ayarlar arasında iki yana yaslı yazma var ki WordPress'in temel editöründe bu. All In One SEO Pack, bu bir SEO eklentisi arkadaşlar. 3 büyük eklenti var bu konuda biliyorsunuz. All In One SEO, Yoast ve Rank Math. Rank Math yeni piyasaya girdi fakat çok hızlı bir yükseliş gösteriyor. Çünkü çok gelişmiş özellikleri var. Temel olarak burada kıyaslarsak bu eklentileri All In One SEO Pack temel bir eklentidir. Bu eklenti sayesinde yapabildiğiniz ayarlar web siteniz için temel ayarlardır. Yoast ise içerik analizi yapabileceğiniz ve bu analiz sayesinde yoğunlaşmış bir kelime üzerine makale yazabileceğiniz gelişmiş bir SEO eklentisidir. Rank Math'e baktığımızda hem içerik analizi vardır hem de aslında web sitelerin temel ihtiyacı olan temel eklentileri de içinde barındırır. Örnek vermek gerekirse kategori kısmını URL'den kaldırır veya yazar sayfalarındaki author uzantısının değiştirilmesini sağlar. Peki ben All In One SEO Pack'i kullanıyorum. Benim için yeterli. İçerik analizini zaten kendim yapıyorum. Fakat içerik analizi sizin için önemliyse Yoast'ı veya Rank Math'i tercih etmelisiniz. Bir sonraki eklentimiz Auto Image Attributes From Filename with Bulk Updater. Arkadaşlar bu eklentiyi SEO için kuruyoruz. Bu eklenti sayesinde fotoğraflarınıza alt etiket ekliyorsunuz ve bu etiket hem Google botlarına hem de okurlarınıza görsel hakkında bilgi veriyor. Klasik editör kurulum esnasında editör tercih olarak klasiği seçmiştik. İsterseniz kaldırıp yeni editöre geçiş yapabilirsiniz. Web sitenizden mail gönderilebilmesi için gerekli bir eklentidir. Bu eklentiyi kurduktan sonra ilgili bilgileri hosting firmanızdan alıp eklenti ayarlarını yapıyorsunuz. Daha sonra web siteniz size ilgili mailleri yönlendirebiliyor. Bunlar arasında neler olabilir? Web sitenizde kurduğunuz bir form varsa gelen formları sizlere yönlendirir veya şifrenizi unutmuşsunuzdur. Şifrenizi bu sayede yenileyebilirsiniz. GAinWP Google Analytics Integration for WordPress. Arkadaşlar bu eklenti analitik eklentisidir. Anlık, günlük, haftalık, yıllık hatta 3 yıllık bazda web sitenize gelen trafiği bu eklenti sayesinde izleyebilirsiniz.
Google tarafından Site Kit eklentisi. Bu eklenti Google tarafından geliştirildi ve Google hizmetlerini web sitenize bağlayabileceğiniz gelişmiş bir eklenti. Bu eklenti sayesinde Search Console bağlantınızı yapabilir veya AdSense, Tag Manager gibi Google hizmetlerinizi web sitenize bağlayabilirsiniz. Bir sonraki eklentimiz şu an aktif değil. Image Optimization Service by Optimole eklentisi. Bu eklenti fotoğraf optimizasyon eklentisidir. Gelişmiş bir eklentidir. CDN desteği sunar. Fotoğraf optimizasyon eklentileri ile ilgili bir video hazırlayacağım. No Category Base eklentisi, bu da URL'nizdeki kategori kısmını kaldırır. Tabii ki eklenti olmadan da gerekli kodları yazarak siz de kategori alanını kaldırabilirsiniz. PageLayer ve Popularifix Website Templates eklentisi, bunlar bizim temamızın kurduğu eklentiler. Sizin de seçtiğiniz temaların kendiliğinden kurduğu eklentiler olacaktır. Bunları kaldırmayın. Really Simple SSL, bu da bir SSL eklentisi. Hangisinin olduğunun önemi yok. Basit bir kodu ekler ve bütün web site trafiğiniz artık HTTPS olarak web sitenize ulaşır. WebP Express eklentisi, bu bir fotoğraf optimizasyon eklentisidir. Fotoğraflarınızı WebP'ye ücretsiz çevirir. WP External Links eklentisi ise arkadaşlar, web sitenizdeki linklerin iç link ve dış link olarak ayrı ayrı do follow veya no follow olarak seçebileceğiniz gelişmiş bir eklentidir. WP-Optimize eklentisi ise cache eklentisidir arkadaşlar. Ücretsiz sürümler arasında şu an için benim tavsiye ettiğim cache eklentisi WP Optimize'dır. Bununla ilgili bir sohbet gerçekleştireceğiz yakın zamanda sizlerle. Bu sohbetimizde WP-Optimize, WP Fastest Cache ve WP Rocket eklentilerini kıyaslayacağız. Eklentiler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sohbetimiz burada sona eriyor dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum.